Tefekkür düşünmek demektir. Şimdi düşünme derken yani orada hiçbir zaman kendi menfaatinizi ön plana çıkartmayacaksınız. Allah rızası için bir araştırmayı yaparken orada menfaatinizi gözetmeyin. O düşüncede yani tefekkürde menfaat söz konusu değildir. Allah rızası için araştırır ve bunu ortaya koyar ve insanın hizmetine sunarsınız. Ama şimdikiler öyle değil ki. İnan bana bir hoca vardı. Şey değil, ismi cismi önemli değil. Ya dedi ben onda dedi şeyi gördüm dedi. Çok önemli bir sonuç verdi dedi. Ne o hocam o dedim. Söylemem dedi. Allah Allah, Allah Allah. Ya bilgi saklanır mı? Ki yani böyle böyle şeyler var. Bilgiyi saklayamazsınız. Paylaşmazsanız bereketiniz olmaz. Bilgiyi paylaşacaksınız ki yerine yenileri gelsin. Hiç merak etmeyin, kaybolup gitmez onlar. Devamlı yerine yenisi gelir. Siz yeter ki ihlasla düşünün.